Yavaş yavaş minigun topla etraftan.
Kanka beş defadır falan senin videonda yemek yiyorum kanka.
Ondan sonra sıkarsın. Evet.
Ne kadar nasıl bir rastlantı bu? Yavşak! Geber!
Geliyor mu?
Enes öldün oğlum sen.
Biz takımdaydık. Ne? Aynı takımdaydık değil mi lan?
Evet.
Evet. Evet.
Pardon şempanze.
Evet.
Artık tarama zamanı.
Gençler yalnız yer değiştirmek yok. Oğlum arabamı yavaşlattınız lan.
Hayır.
Artık tarama zamanı. Birazcık kurşun topluyordum demin.
Yanındayım şempanze.
Sen soldan git.
Şimdi sıkma zamanı. Elinize verme zamanı. Her şeyin zamanı şimdi.
Go. Ama kimse yokmuş burada ya.
Enes geçiyor.
Ayıp ettin.
Abi ya ne tarıyor lan? Çok güzel.
Gençler yer değiştirmeyin.
Enes'in eline verdim.
Mermi bitince ne yapayım oğlum? Çabuk bitiyor.
Bu camlar kurşun getirmez mi?
Evet.
Evet.
Tabi zahmet olsun.
Bu ne lan?
Önden ön değil ama ön minigun'ı geçiriyor. Minigun kurşunları.
Ne yapıyorsun birader?
Pembeme yardım ettin sağ ol.
Bu ne abi ya?
Ne yapıyorsunuz? Aa, shooting yükseldi.
Götümde iz çıktı şimdi.
Allah belanı versin.
Tabii tabii.
Ne, ne açıklayacağım ben anne King Kong'a?
Anne Kiko.
<laughs> Anne kim kanka?
Anne King Kong.
Abi.
Helal olsun.
Ah, ah,
Hadi be yakındı.
Asiktir.
ah, ah!
Mermim bitti ya.
Aşağı atladın sandım lan Enes.
<laughs>
Uğur Uğur amına koy Uğur.
Korktum.
Dur. Mermim bitmişti.
Uğur senin ağzına sıçayım Uğur.
Abi öldü öldü.
Delik deşik oldum ya.
Patlayabilirdi şimdi Uğur.
Bu bizim ilk acaba herhalde ya.
Kanka abi mermi bitmişti.
Bu bizim ilk last team standingimiz. standingimiz.
Şu karşıdan gelen kim?
Bir de söyle, bir de söyleyebilsen.
Ben.
Bana sen misin bu? Ha, tamam Enes olsa çarpardım.
Evet ben.
Tabii tabii.
Oğlum bak size tepe taklak sikerim.
<laughs>
Abi vursana şuna.
Allah be vuramadım. Vuramadım.
Uğur sen kime vuruyorsun? Ben şu vursana şunu diyorsun da. Öl, ölebilirdi şimdi Uğur.
Allah Allahu Ekber.
Uğur şimdi
Allahu Ekber.
Lan.
ölebilirdi Uğur.
Allahu Ekber.
Kanka mermi bitti, mermi.
Ya topla da öyle, topla o zaman
Allahu Ekber.
Enes,
topla.
Topluyorum zaten.
Enes arkası dönüktü. Abi arkası arkaları dönüktü bize.
Helal. Barış ilan et.
iki bin kurşun topla öyle vur ya.
Arkaları dönüktü bize.
Ne?
Barış ilan et.
iki bin kurşun topla.
Tamam, çarpma bir daha.
Hadi gel.
Toplayayım şimdi. Mervan gel hadi.
Hadi gidelim.
Geliyorum.
Geliyor.
Hadi aynen sen sağdan ben soldan Enes.
Öbürleri geliyor ha.
Sen Mervan'a sık, Mervan'a.
Selam Uğur.
<laughs>
Eğer, eğer birine fokuslanmazsak
Selam Uğur. Ölmedi. Ölmedi.
Heee.
Uğur ayağa kalk, asiktir.
Ya hadi.
Ya
Vurdum ama
Aa.
niye kıpırdıyorsun birader?
ölmedi.
Yavşak
Kanka
Abi girdiğim yere bak.
mısın sen? Kıpırdıyorsun. Ne?
Girdiğim yere bak.
ne takla attım ne bir şey yaptım. Altı üstü adım attım lan.
Yürüttün birader.
Ben,
Aldım attım adım.
Tam yavaşlatacaktım geri gittin.
ben Uğur'a vurdum ölmedi.
Sen adım atmayacak mısın biz gelirken?
Ya daha iyiydiniz. Ben sürekli dans edeceğim.
Vay be.
<laughs>
Yürüyüş adım attım diyor.
Bunu erken
Sanki adım atmak değil.
Dans mı ediyoruz amına kodu?
Adım atınca ışınlanıyor.
bunu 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 erken söylemen iyi oldu.
Ben kıpırdama kıpırdama.
Bu sefer öleceksiniz.
Kim? Muhammed. Muhammed'in canı gitmiş.
Aa.
<laughs>
Abi Muhammed.
Kıpırdama amına kodum.
Birisi yukarıda mı durdu?
Sinirleniyor.
Ben A F K'yım ben. Oynamayacağım. Sıkıldım.
<laughs> Yemek yesen yemek.
Ya.
Sinirlen.
Ya. Uf. Enes yemek ya aynen.
Kanka Mervan'ı tara, Mervan'ı tara.
Nerede Mervan?
Ya senin ağzına sıçayım. Ben resmen iki versus bir yapıyorum ya.
Allahu Ekber. Ölüyorum. Ölüyorum.
Sen
<laughs> Ölüyorum.
Ben go go go.
Go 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 go.
Patlayabilir daha bir erken taramaya başlasan.
Fire in the hole.
nereden alıyorsun? Ne ara alıyorsun o kadar mermiyi amına?
Abi so sola çekiyor araba ya.
Oha ne güzel.
Topluyorum öyle sıkıyorum.
Kıpırdama.
Abi gittiğim yere bak.
Gerizekalı insanlar çekilin.
Oha oha öldüm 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 sakin ol.
Hadi Uğur.
Ay, ay, ya nasıl nasıl düşer ya?
Hep böyle işte. Aşağı mı atladın? Uğur aşağı mı atladın
İşte birisi.
Abi, abi mermi bitti.
gerçekten mi?
Sonra ileri koştu geri zekalı.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Yumruk atmıştır.
Ha şimdi yar, yarrak patlatırım ben sizi
Şempanze vurayım mı? Vurayım mı?
<laughs>
şimdi amına koyayım. Yarrak patlarsınız böyle.
Hadi hadi. Selam.
Kıpırdama da öldürelim ya.
Ben sizi nasıl patlatayım? Tamam kıpırdamıyorum hadi be ağlama.
<laughs>
Allah Allah.
Anlayacağım lan.
Kanka her türlü biz alırız ha.
Bunu kazanmamız gerekiyordu. Nasıl biz alırız her türlü?
He?
Havada uçuş yaptım.
Süre bitti oğlum. Nereye siz alıyorsunuz?
Tamam. Bize vermesi gerekmiyor muydu?
Ya of.
Enes'e tar Enes'e.
Iskaladım.
üç v bir oğlum şu anda. üç v bir nasıl size versin? Ölmedik ki bizden kimse.
Abi ya.
Allahu Ekber.
Eğer şey iki v şey olsaydı bizden biri ölse şu anda size verir.
Sonuçta bizim...
O yüzden ölmemeye çalışalım gençler.
Pist off, pist off.
Şimdi gelmeyin, gelmemezlik de yapmayın isterseniz.
Piss off diyor lan. Piss off lan o.
Pistol.
Pist off.
<laughs>
Fucking snake dedi adam, ne bekliyor?
Hadi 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 hadi.
Kesinlikle oğlum doğru.
Düştün mü?
Aldım. Evet.
Düştü, havada burada kaldı.
İşte bu be.
Yere düştü sekiz.
İşte bu be.
Sekiz.
Kıpırdamadım ama bak.
Şempanzenin hep taktik.
Aşağı atlıyorum.
Atlama lan.
Atla lan. Adamsan atla lan.
Hayır saçmalama.
Enes sana, sana ihtiyacımız var
Atla atla.
Eşit
Enes.
Atlayacağım dedi atla.
olsun birader, aşağı atlıyorum.
Atlayacağım dedi attım, atlaması lazım yoksa adam değil. Atlıyor mu lan?
Enes sana ihtiyacımız var.
Atlamıyor.
Ulan benim sikim bile senden daha fazla adam.
Of.
Oy.
Oy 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 oy.
Niye böyle bir şey söyledin amına koyayım?
Oy ne koydu.
Şurada duran biri var, onun hala durmasını talep ediyorum.
Sen, güzel sikinin adam
<laughs>
Ben ortaya geçiyorum.
oldu.
Vay be, fazla hızlıydı.
Uğur bana geliyor.
Selam ver.
Uğur, herkes Uğur, dön dön dön, Uğur'u Uğur'u tara.
Herkes oraya.
Herkes Uğur'a, herkes Uğur'a.
Uğur, geçmiş olsun Uğur.
Niye oğlum? Niye ben? Niye ben? Bir dakika niye ben? Fetiş fanteziniz mi var?
Öldün mü Uğur?
Aa, ölüyor.
Öldü öldü öldü.
Baturay'a Baturay'a.
Hani açtı Baturay hadi.
Baturay nerede?
Baturay'a Baturay'a dönün Uğur.
Baturay şehri takip et, ta terk etti.
Baturay araba değiştiriyor.
Baturay.
Uğur'a Uğur'a Uğur geliyor. Yok, gelmiyormuş tamam.
Ne geliyorum lan?
Baturay is no more beyler.
Herkes aynı kişiye sıksın. Ben söyleyeceğim. King Kong'u dinleyin.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Baturay'a Baturay'a.
Ben uğraşıyorum o zaman.
Baturay'a.
Hadi Baturay'a.
Adios.
Küçük bir pile Enes'i tutun. Şey
Baturay'a dön, Baturay'a dön.
Baturay'a bakın Batur. Baturay'a dön.
Nerede Baturay?
Baturay!
Uğur'a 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 Uğur'a.
Salak niye?
Uğur'a Uğur'a.
Sen niye üstüme sürüyorsun arabayı? <laughs> Allah Allah.
Araba öldü öldü.
Öyle artık öyle öyle.
Be best takım arkadaşı ya.
Uğur'a Uğur.
Uğur'a bakın, Uğur'a bakın.
Kanka araba öldü. Ben gidiyorum ya.
Tamam sakin ol.
Ben şehri terk ediyorum.
Buna
Uğur'un arabasından alev çıktı.
Kurşun şuradan çıkıyor.
Ben artık ben şey minigun topluyorum oğlum.
Kurşun buradan fırladı.
Baturay, Baturay.
Ben arabaya
Ben minigun topluyorum.
Lan niye kıpırdıyorsunuz?
Minigun topluyorum.
Minigun topluyoruz.
Baturay, Baturay.
Abi.
Üç kişiyken minigun sıkmak zor oluyor biraz.
Baturay gel aynı anda amına koyayım.
Asiktir.
Başka yolu yok kanka aynı anda.
Şimdi, şimdi kime?
Bekle, kimse yok.
Evet bekle.
<laughs>
Aynı anda gelin <laughs> yine öldürürüz. Aynı anda gelirse bir kişi odaklanalım gençler.
Gel şu sağ tarafa çık, buradan hızımız yetmez.
Aynı anda gelirse bir kişi odaklanalım daha iyi olur.
Şu arabaları toplu kullanınca çok havalı hissediyorum kendimi.
Are you ready guys?
Aynen. Aa, çok şey var.
My rooms.
Evet.
İnsanları topladım.
Ready. Ama Baturay'ı minigunla sıkmak çok zevkli.
Go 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 go.
Baturay'ı minigunla sıkmak çok zevkli.
Gençler kıpırdamayın.
Sen sağ
İlk defa benden intikam alıyorsunuz.
Herkes Baturay'a, Baturay'a, Baturay'a. Ya da sağdaki de sağ, sağdaki de soldaki de.
Herkes Baturay'a.
Enes oraya zıplanmıyor Enes.
Baturay'a bakıyorum ben.
Sağ soldaki.
Az
Aynen aynen soldaki.
Abi çok uçtum.
siktir be.
<laughs>
Baturay'a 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 Baturay'a
Baturay'a bakın, Baturay'a bakın.
Abi içeri geçtim.
Baturay.
Baturay'a odak.
Niye Baturay'a amına koduklarım?
<laughs> Bir de bana odak yaptılar.
Tövbe tövbe. Kıpırda araba!
Abi ama
Baturay'a minigunla, Baturay'a minigunla sıkmak daha zevkli.
Araba kıpırdamıyordu amına
Nasıl abi?
ha, ben minigun on yedi tane aldım.
koyayım ya. Helal olsun.
Aa benim sekiz yüz mermi var.
iki bin mermim var.
Şu
Uğur benim elime verdiler Uğur.
Oha.
Enes bana bırak biraz.
Nasıl aldın lan iki?
Alamıyorum daha fazla.
Bize de bırak.
<laughs>
Nasıl aldın ama iki bin tane?
Uğur senin de öyle yapman gerekiyordu.
E, vermiyor ki kanka iki yüzden fazla bana.
Nasıl iki yüzden fazla vermiyorsun? Sen içinden geçemiyorsundur.
Kime kime hangisine?
Kanka yo.
Soldaki mi sağdaki mi?
Sağ
Sağdaki sağdaki.
Sağ
sağ sağ sağ sağ sağ sağ.
Sağ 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 sağ.
Baturay sağdaki.
Woo!
Oo.
Abi çok hızlı
Baturay'a odak.
Baturaya Baturaya Baturaya.
uçuyor ya.
Baturay'a bakın, Baturay'a bakın.
Baturay'ı aşağı ettiler amına koyayım.
Baturay'a Baturay'a Baturay'a.
Baturay aşağıda ya.
Abi araba da yanıyor ha.
Yarısı gitti ya.
Araba vallahi yanıyor, baksana duman çıkıyor.
Hangisi? Nerede Baturay?
iki bin on beş mermim var.
Ne?
Oha.
<laughs> Bütün minigunları toplamış adam.
Abi bana iki yüz veriyor en fazla ya. iki yüz
Şu gelen ne? Şu soldan gelen var ya ona. Baturay o.
Uğra Uğra.
iki bin doksan yedi oldu.
Gelen Baturay.
mü? Amına. O benim amına koyayım.
Siz benim, benimle konuştuğunuzda emin misiniz?
Ya araba yavaşlıyor. Sıçacağım.
Hadi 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 öl öl öl.
Ölsene be.
A
Hadi aslanım, hadi aslanım.
Selam Mervan.
Orada kalmamış oldu.
Uğur, Baturay geldi, Baturay geldi.
Abi burada kal.
Yavaşladı Baturay da.
Abi çok yavaş ya.
Ba Baturay'ın canını azalttım.
Hay belanız.
Uğra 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 uğra. Uğur'un kuruması, Uğur'un
Oo!
Ne Uğur'a?
Son
kuruması kalmadı.
Nasıl görüyorsun da Uğur'a?
anda uçta durdum.
Uğur'un kuruması kalmadı, sıkın.
Baturay'a da
Nerede?
Kanka şeyin rampanın altında var biliyorsun değil mi kuruma?
<laughs> Enes ayrıca burada elli tane var en az. Aa Dombili. Merhaba Dombili.
niye ay ayrımcılık yapıyorsun ki sen?
Herkes
Baturay
Irkçı mısın?
kaçıyor.
Baturay Baturay.
Where are you bitches?
Ya amına koyayım.
Woohoo! Görüşürüz.
Baturay'a bakın, Baturay'a bakın.
Nerede Baturay?
Bana bakın, bana bakın. İlgi odağı olmaya bayılırım.
Arkadan geldi.
Aa!
Ha, tamam.
İşte Baturay.
İlgi odağı olmaya bayılırım, bana bakın.
<laughs>
Uğur nerede?
Şuradan gideyim ben.
Düştü o düştü.
Bana bakın, bana bakın, bana bakın.
Sıkın Baturay sıkın.
<laughs>
Sık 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 sık. He, ne oldu?
Amacın ne lan?
Menziliniz mi yetmedi?
Dönecek şimdi Uğur, e, Enes dönecek şimdi.
Bak.
Yiyorsa dönsün. Ben Uğur'a da dikkat ediyorum. Uğur geliyor. Uğur'a Uğur'a Uğur'a. Uğur geliyor.
Ben, ben Baturay'a bakacağım.
Uğur, onların eline ver Uğur.
Baturay Baturay Baturay.
Aşağı düştüm.
Mervan düştü.
Uğur ya Mervan yardım et.
Mervan düştü.
Mervan öldü.
Baturay Baturay'a.
<laughs> Tamam Mervan öldü. Hadi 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 hadi.
Abi aşağı.
Bizi öldürmezsek kaybederiz.
Oğlum yan yan gidiyor.
Yanıyorum. Aa, ne oldu lan?
Kaybettik. Kaybettik.
Nasıl kaybettiniz?
<laughs> Mervan sağ olsun.
Son, son saniyede öldü ve kaybettik seni.
Adamsın Mervan. Hoş geldin.
üç yüz üç yüz vermiyor bak. Ver,
Allahu
Hadi go.
vermiyor.
Ekber. Allahu Ekber.
Tamam hadi o kadar yeter o zaman.
Hadi gidelim.
Bu atın oradan, atın oradan alacaksın.
Gel Mervan'ın ağzına sıç hadi.
Hadi.
Gidin beyler, kendimi feda ediyorum.
Siz kimsiniz be? Siz kimsiniz?
Böyle.
Amına
Hadi.
Birisi aldı.
Ah be.
Baturay.
Uğur, alıyor, Uğur'u alıyordum neredeyse.
Abi yok artık ya.
Ay amına koyayım Baturay.
Evini Baturay
Helal olsun.
Ya olsun.
anla. Ah. Ah.
Ben Enes'e bakmıyordum bile.
Vuruyor lan.
Uğur dur orada Uğur.
Değil salak, üçte olan kazanıyor. Bir kere aldık biz.
Ha.
<laughs>
Ya da önümüze gelin. Mervan atlamasaydı kazanmıştık.
Aynen
Tecavüz şimdi bana.
Uğur sen diğer taraftasın değil mi?
ve bitmiş şu an.
Evet.
Bir de atlayasım var yemin ederim.
Şimdi Mervan bir daha atlar, biz kazanırız aynen.
Enes mermi bırakmıyorum kanka, mermi yok benim.
Ben koşa koşa alıyorum. Siz yavaş yavaş alıyorsunuz.
Şu tarafa gidecek o.
Şuna tarayın.
Bak burada. Oh yeah.
Direğin amına koyayım. Aa şişko karı.
Oh yeah. Hayır. Az siktir. I, I am dead.
Yandı mı lan o?
Tarayın tarayın tarayın.
I am dead. Oo! Filip'i gördün mü?
Nope.
Tamam, sıkıntı yok.
Kimse görmemedi.
Oğlum manyak gibi taradık ya.
Vallahi.
Yok lan vallahi hiç manyak gibi taramadınız yani.
Lan üç kişi lan.
Şu Uğur'a Uğur'a.
Biri eksik taradı, haberiniz olsun. Oraya gelen kurşunlar çok
Ben.
Şöyle şu ana oha.
azdı.
Amına.
Beyler aynı anda tararsak daha güzel.
Benim arabaya gelen kurşun çok azdı.
Uğra uğra uğra.
Enes bana da bırakacak mı?
Kanka hepsini alıyorum vallahi yavşağım ben.
Öyle işte amına koyayım.
<laughs>
İtiraf etmesi de çok hoş ya.
Koşa koşa alıyorum bak. <laughs> Aha orada da var.
Tövbe.
Habire çıkıyor oğlum, ne olacak?
Ha, şurada bir tane var. Uğur bana çarpacaksın sandım.
Hayır Enes. Enes hayır.
Geliyor gel. Oh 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 oh.
Oğlum ya yetişmedi.
Oh, oh çok görmemiştim biliyor musun?
Mis gibi geliyordum ya.
Görmemiştim Baturay.
Evet, bir korkudan hafif kıpırdadın, sonra yerine geri geldin böyle.
Uğur geliyor beyler, Uğur geliyor. Uğur, Uğur'a odaklanın.
Ya işte görüyorsun değil mi?
Vur vur vur.
Niye odaklanın diyorsun ki şimdi bir dakika.
Baturay gidiyor. Baturay'a vurun, Baturay'a vurun.
Korkuyor musun? Ananı sikeyim. O be Batur'a mı?
Batu, Uğur Pokemon gibi döndü ya.
Uğur'u bir daha vurun.
Pokemon nasıl dönüyor Enes?
Baba ne bu?
Topun içinden çıkarken.
<laughs> Aa.
Oğlum acaba Pokemon'ların başı dönüyor mu? Dönerek geliyor ya top. Pokemon
Oğlum burada gay
Git.
çıkınca sarhoş
adam fotoğrafı varmış.
Burası benim.
oluyor.
Hayır.
Nice soru.
Burada gay adam fotoğrafı var, bir dakika.
Baturay, Baturay dur geliyorum. Baturay.
Bir dakika dur. Buraya gel Uğur.
Ya bir durur musun bir dakika, gıcır gıcır gideyim ya.
Fotoğraf makinesi. Bu adamın fotoğrafını istiyorum.
Gıcır gıcır.
Ne yapıyorsun lan? Ana resim çekiyor lan. <laughs>
Gençler burada bir tane <laughs> resim buldum da onu çekiyordum. Kusura bakmayın, geliyorum şimdi.
Kanka arabam biraz gitti. Kusura bakma.
Önemli değil canım.
Düş. Düş.
Daha fazla alamıyorum lan.
Düş. Düş.
Kaydetmiyor lan bu galiba. Ha, ediyor, tamam.
Düş.
Beyler gelen, gelenlere sıkın, gelenlere sıkın.
Sıçtı sıçtı. Bizim ağzım.
Tamam.
Gelenler.
Daha gelmiyor lan.
Kaydettim. Aldım fotoğrafı.
Hadi.
O duvardakini mi çektin?
Evet. Adam çok ho- hoş değil mi?
Hangisi sıkıyor, sağ mı sol mu?
Hadi beyler.
Sağ.
Döndür popoyu.
Sağ sıkın.
Tam sağ sıkıyor.
Gençler sağa sıkarsanız
Sağda.
Sağ sıkın.
patlarsınız.
Sağda Baturay var. Sağ.
Öndekine sıkın, öndekine.
Sağ sağ.
Öndeki benim. Öndeki bu sol oluyor salaklar.
Bizim sağımız.
Selam
Ananı sikeyim.
Allah.
yakışıklı.
Aa!
Nasıl ölmedin ya?
Abi yok artık ya.
Aa, Uğur takla attı, Uğur takla attı.
Abi.
Arabanın içinde öldürdüler beni ya.
Abi. Mervan'ı ezdim abi. Mervan'ı ezdim gitti ya.
Aa, bunu da arabanın içinde öldürdüler.
<laughs> Elini verdik.
Balınıza sokayım sizin.